Merhaba arkadaşlar. Şimdi lüle yapacağız. Lülenin dışını soğuk silikonla silikonlayarak böyle bir kalıbını çıkartıyoruz önce. Yani şu lülenin etrafına silikonu sıkarak tabancayla böyle kalıbını oluşturuyorsunuz. Kalıbını oluşturduktan sonra, yani tornası olmayan insanlar için konuşuyorum bunu ben. Eğer bir tornanız varsa tabii ki de yapmanız daha kolay olacaktır sizin. Önce alt kısmına rahatça sokabilmemiz için böyle bir çubuk şeklinde getiriyoruz kilimize. Sonra biraz daha inceltelim. Evet. Sonra bu şekilde dik bir şekilde sokup bastırıyoruz ve tam ortasından bu şekilde kalıbın içerisine tamamen yerleşmesini sağlıyoruz. Ve içinde kenarlarına bu şekilde gezdiriyoruz arkadaşlar elimizle. Çok fazla su kullanmayın ilk aşamada. Çünkü su kullandığınız zaman hamur iyice yumuşadığı için biraz zorlanıyorsunuz şekil vermede. Şimdi bu şekilde oturttuktan sonra isterseniz bir kalem vasıtasıyla ortasından delik açın. Kenarlarından 4 tane normal bildiğimiz standart lüle yapın. İsterseniz de benim şu anda yapacağım lüleden yapın. Böyle bir çubuğu, bu cam elması, sap kısmı biraz daha benim işimi gördüğü için bunu kullanıyorum. Tam ortasından bastırıyorsunuz arkadaşlar. Dibe gelinceye kadar bu şekilde ortasından bir delik açıyorsunuz. İsterseniz şöyle açıp bakabilirsiniz. Kalıbın içi bozuk olduğu için bu şekilde kötü görünebilir ilk aşamada. Şimdi yapacağımız şeyi söyleyeyim. Ben kenarlarından delik açarak yapmayacağım bu lüleyi. Bu lüleyi ortasından yukarıya doğru getirerek, şimdi şöyle göstereyim. Bu lülenin kenarlarını böyle ayarladığınız zaman zaten hamur artacaktır size. Şimdi bir bıçak alıyorsunuz ve bunu üst kısmını şu şekilde kesiyorsunuz arkadaşlar. Artık hazneyi istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şimdi dediğim gibi ben bunu yukarıya doğru şu şekilde yükselterek yapacağım. Delik açmıyorum ki şerbeti nargilenin içine doğru akmasın.
Gördüğünüz üzere bunu elinizi biraz ıslatarak bu şekilde iyice içine yedirebilirsiniz. Evet. Şimdi üst tarafın yüksekliğini bu şekildeyken, yani silikon kalıbın içerisindeyken ayarlayamayacağınız için yan taraflarını biraz yüksek yapabilirsiniz. Ben ortasını yapabilmek için kestim artıklarını. Bu şekilde yüksekliği yapıp sonrasında kesebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir mahsuru olmaz sizin için. Çünkü kalınlığını kendiniz bu şekilde ayarlayacaksınız. Evet. Şimdi içinden artık soktuğunuz kalem, boru her neyse böyle çevirerek çıkartıyorsunuz. Zaten kalıp bu şekilde kalıyor arkadaşlar. Şimdi bir sünger yardımıyla, böyle bulaşık süngeri gibi bir şey, sıvacı süngeri de olur. Sünger yardımıyla içini şöyle düzeltiyorsunuz.
Evet. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Sonra bunu şöyle yanlardan bastırın. İyice kalıbın içerisine otursun. Şimdi arkadaşlar bunu böyle bir 3-4 saat kurumaya bıraktıktan sonra kalıbın içerisinden çıkartacaksınız. Evet arkadaşlar, bunu 5-6 saat beklettik ve kalıbın içerisinde gördüğünüz gibi bu şekilde çıkıyor. Bir bıçak yardımıyla en alt deliğini tıkayan kısmını alıyorsunuz. Evet. Yine alt kısmından bastırdığınız zaman deliği düzgünce içinde fazlalık olan kısmı böyle alarak düzeltebilirsiniz. Şimdi süngerle dışını düzelteceğiz. Üst kısmında arkadaşlar şimdi şöyle biraz düzgün olsun diye kesiyoruz. Yine sünger yardımıyla da keskin olmaması için Böyle etrafından geçiyoruz. Evet. Böyle bir lüle oldu. Alt kısmını istiyorsanız kesebilirsiniz. Ama ben kesmeyeceğim. Böyle dursun. Dışı da çok fazla önemli değil benim için. Böylece dursun.